Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir kışkırtma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Çok güleceksiniz eminim. Zeynep'in telefonu arkadaşlar iki ay önce video çekimi yaparken dışarıda yanlışlıkla elimden düşürüp kırmıştım. Ona söz vermiştim sana yenisini alacağım diye. Ona iki tane yeni telefon aldım arkadaşlar. Tabii ki içinde çok farklı şeyler var. Telefon yok çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bu Zeynep'in telefonu. Şöyle yakından göstereyim. Bakın şurasını görüyor musunuz? Burada çatlaklar oluşmuştu. Zeynep'e de söz vermiştim. Sana yeni bir telefon alacağım diye. Çünkü gerçekten çok üzüldü arkadaşlar. Ben de tabii Zeynep'e telefonunu aldım. Bakalım şakamız nasıl gerçekleşecek. Şimdi arkadaşlar birazdan gülmekten kırılacaksınız bence. Zeynep'i çağırıyorum. Zeynep! Zeynep!
Efendim?
Canım aşağı iner misin? Sana bir sürprizim var.
Vallahi değil.
Evet gel gel.
Gerçekten mi?
Evet şakamız başlasın. Gel gel gel. Sana çok güzel bir sürprizim var.
Ay çok heyecanlandım Yüksel, ne aldın ya?
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlara merhaba da istersen.
Ha. Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşların karşısına vermek istedim. Şimdi evet şimdi Zeynep e, uzun zamandır e, sana almak istediğim bir şey vardı.
Beraber mi açacağız sizinle? Oo, çok eğlenceli olacak.
Senin de çok istediğin bir şeydi.
Makyaj setini aldım deme Yüksel, o kadar para verdim değil mi?
Yok yok.
Vallahi bayılırım.
Yok makyaj seti değil hayatım.
Vallahi.
Ama onu ilerleyen zamanda alacağım yani söz veriyorum.
Tamam. Söz mü?
He? Başka ne olabilir?
Aa, heyecan yaptı. Arkadaşlar biraz heyecan yaptım ya makyaj seti deyince. Vallahi şey yapınca böyle.
Başka ne olabilir mesela? Daha güzel bir şey.
Vallahi beni biliyorsun ben giyinmeyi çok severim. Her gün sana elbise istiyorum. Topuklu ayakkabı istiyorum.
Yok.
Çanta istiyorum.
Yok o da değil, o da değil, o da değil.
<laughs> Ne, ne var başka Yüksel?
Ya benim senin böyle eşyalarından birine zarar vermiştim.
Başka bilmiyorum.
Hani sana alacağım alacağım diyorum sürekli.
He, telefon mu aldın ya?
Vallahi telefon aldım.
Vallahi de. Vallahi de. Vallahi mı?
Gerçekten telefon aldım. Evet.
Arkadaşlar bu arada yarın doğum günü.
Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar size dediğim gibi daha önceden bunun iki ay falan olmuştur değil mi?
Herhalde. Ben, ben üç ay falan oldu ya.
Video çekerken oldu mu o kadar?
O kadar oldu.
Heh, alacağım alacağım diyordum.
üç aydır ne çekiyorum ne o telefonla var ya.
Evet. Yanlışlıkla kırmıştım. Video çekerken yere düşürmüştük. Telefonumu kırmıştım. Zeynep'e de o gün bugündür.
Ay nasıl sinir oldum o gün var ya, nasıl sinir oldum.
Neyse alacağım alacağım diyordum. Sonunda aldım arkadaşlar.
Ay bir de bana diyor ki senin yüzünden düşürdüm değil mi? O insan iyice sinir ediyor. Ana iki tane.
İki tane telefon aldım hayatım. Biri senin biri benim. Tamam, hangisini sen istersen onu sana vereceğim. Seçimi sana bırakıyorum.
Bir dakika ne bunlar bakayım.
Biri sekiz, Samsung sekiz.
Samsung sekiz Plus değil mi?
Evet diğeri de sekiz.
Ya benim bir önceki sekiz Plus'tı.
Hangisini istiyorsun? Evet kırdığım sekiz Plus'ta arkadaşlar.
sekizi alayım o zaman. Ondan bana bir hayır gelmedi arkadaşlar. Bu sefer sekizi alacağım valla.
sekiz mi istiyorsun? Al hayatım, iyi günlerde kullan.
sekizi istiyorum bu sefer. Teşekkür ederim hayatım.
Bakalım beğenecek misin rengini de. Onlar parçaları. Ver istersen bunları bana.
Dur şöyle.
Evet. Bunlar dokümanları.
Ha bu ne Yüksel ya?
<laughs> Ne oldu hayatım, beğenmedin mi?
Ya bakar mısınız bana aldığına ya?
Arkadaşlar kırmızı aldım, rengini beğenmedi.
Ya ne saçmalama Yüksel ya? Ben de heyecan yaptım ya. Al şunu ya.
Şöyle yapacaksın hayatım bak. Alo yapacaksın. Alo yap bakayım.
<laughs> ya, ya sana, üf Yüksel saçma saçma konuşma ya.
Alo yap bakayım. Arkadaşlar biber çıktı, inanmıyorum ya.
Aşk olsun sana Yüksel. Ben de videoda milletin içinde benimle dalga geçiyorsun ya.
Zeynep. Zeynep galiba telefoncular beni kandırdı ya.
Beni kandırmış, dolandırmış olabilirler mi?
Ha, seni kandırdı, seni kandırdı. Gözlere bak, seni kandırdı. Ver, ben bunu istemiyorum. Ver diğerini ver bana.
Arkadaşlar böyle internetten hani sipariş verdiğinizde telefon içinden başka bir şey çıkıyor ya.
Ver ver tamam tamam ver diğerini ver. Tamam tamam al şunu da deme gerçek telefonu.
Beğenmedin mi gerçekten bunu?
Ya tamam sekiz Plus mı aldın?
sekiz.
Arkadaşlar sekiz Plus aldı muhtemelen bana da kırdı diye aynısından mı aldın ver.
Neyse arkadaşlar artık telefonunu veriyorum Zeynep'e, bakalım.
Tamam ver ver hadi. Tamam ver hadi ver ver.
Al hayatım.
İki saattir burada bek.
İyi günlerde kullan. Gel öpeyim seni ilk başta. Eh, uzun zamandır al al diyordun, aldım sonunda işte.
Teşekkür ederim. Yarın. Yarın doğum günü ama erken verdin hayatım ya.
Kurtuldum.
Yarın verseydin yarın doğum günü.
Neyse iyi günlerde kullan hayatım.
Teşekkür ederim.
Acıkınca yersin. <laughs> Alo.
Ya bu ne Yüksel? Kurban olayım bu ne ya?
Konuşalım. Seni arıyorum. <laughs>
<laughs> Ya, ya bakar mısınız ya?
Alo. Arkadaşlar.
Ya Yüksel bu ne ya?
Yeni çıkmış kızım bu.
Nerede içindeki telefon nerede?
Aç bunu aç, açılıyor mu? <laughs>
<laughs> Sinir etme öyle, telefonum nerede?
Telefon mu? Ne telefonu? İşte telefon bunlar hayatım.
Lan oğlum kapları burada, telefon nerede?
Hayatım biri salatalık birisi biber işte ya. <laughs>
Ya salak salak konuşma, nerede?
Ya hayatım almadım. Şaka yaptım sana ya.
Gerçekten mi?
Gerçekten şaka yaptım sana.
Gerçekten mi?
Gerçekten hayatım.
Lan oğlum nereye koydun çıkar.
Vallahi şaka yaptım. Yemin ederim şaka yaptım.
Valla cebinde mebinde mi? Nerede?
Gerçi alacağım sana, söz veriyorum.
Ay ben şok.
<laughs> Birazcık daha bekleyeceksin.
Yemin ederim şok.
Biraz daha, az daha bekleyeceksin.
Ya ne kadar bekleyeceğim ya? Kaç aydır bekliyorum. Ya Yüksel ya.
Al hayatım bunu. Hadi konuşalım kardeşim.
Gerçekten mi?
Aşkım, alo.
Ya bunu var ya yediririm sana ha.
Neyse.
Ya Yüksel nedir benim senden çektiğim ya?
A, tamam hayatım.
Aga vallahi bezdim ya. Bu ne şakalar bir şeyler ya.
Gerçekten alacağım sana hayatım. Merak etme, alacağım. Gerçekten alacağım sana. Bir şaka yapayım dedim sana ya.
Ya bana şaka yapma kurban olayım, sen bana şaka yapma yapma.
Tamam. Alacağım. Alacağım hayatım, alacağım.
Sen dün kaç seferdir benim yani ömrümü yiyorsun ama o...
Onu da alacağım. Vallahi arkadaşlar gerçekten her eline telefon aldığında Yüksel artık bana yeni bir telefon al, yeni bir telefon al deyip duruyor. Ama gerçekten alacağım arkadaşlar.
Ay neler geçirdim aklımdan ya.
Ya şaka yaptım işte Zeynep böyle sana ya.
Vay yarın bana telefon alma bak. Yarın doğum günüm arkadaşlar. Yarın Yüksel abiniz.
Yarın sana farklı bir şey alacağım.
Ay bana farklı bir şey alma.
Gerçekten.
Gördük farklıyı.
Çok farklı bir şey alacağım. <laughs>
Allah aşkına farklıyı gör. Bakar mısınız ya? Bana aldığı farklı şeylere bak ya.
Arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar bakar mısınız?
Ay bir de utanmadan gösteriyor ya.
Yeni telefon yeni icat edilmiş. Bunlar iki bin yirmi bir.
Ay bir de utanmadan gösteriyor. Otur şuraya ya.
İlk defa Zeynep kullanacak bu telefonları. Al hayatım, sana özel yaptırdım ben bunları çünkü.
Ben var ya bunları sana tek tek yediririm.
Bahçemizin, bahçemizden
Tek tek yediririm. Bunları var ya tek tek sana böyle yediririm abi, beni kızdırma.
tamam yedirirsin biliyorum hayatım. Arkadaşlar nasıl, beğendiniz mi şakamı?
Vallahi ben hiç beğenmedim Yüksel.
Niye beğenmedin hayatım ya?
Ne demek niye yani? Her telefon yok bir şey yok beni.
Sana bir şaka yaptık ya bütün.
Ay boş boş yukarıda işimi gücümü bırakıp heyecanla koşa koşa geldim bir de ya.
<laughs> Tamam merak etme hayatım, alacağım sana. Evet ark
Ne zaman alacağım? Arkadaşların karşısında söz ver bana. Ne zaman alacağım?
en yakın zamanda alacağım.
Ya beni kaç aydır oyalıyor, beni kaç aydır oyalıyor.
En yakın zamanda arkadaşlar.
Vallahi deli oldum ya.
Telefonlar gerçekten çok pahalılaşmış arkadaşlar.
Öf!
Bilmiyorum biliyor musunuz ama. Zeynep hayatım alacağım sana, söz verdim. Gel. Gel hayatım.
Valla moralimi bozuyorsun ya.
Gelir misin hayatım? Lütfen ya. Lütfen ya. Aa, tamam alacağım dedim sana.
Yarın peki yarın ne alacaksın? Yarın doğum günü ya.
Dur dur. Tamam gözünü kapat, gerçekten telefon vereceğim sana.
Valla.
Gerçekten söz veriyorum sana.
Valla. Lan bak kandırma beni. Valla bu sefer mahvederim seni.
Gerçekten vereceğim. Tamam gerçekten vereceğim.
Tamam.
Sona sakladım arkadaşlar bunu.
Valla.
Gerçekten vereceğim bu sefer.
Tamam tamam hadi.
Kapatıyor musun gözlerini?
Tamam kapat. Valla kapattım.
İyi. İnşallah kapatmışsındır.
Ya kapattım, görmüyorum işte ya.
Gerçekten artık yani arkadaşlar Zeynep'e telefonu vermek istiyorum karşınızda.
Tamam.
Al hayatım. Alır mısın?
Vallahi mi lan?
<laughs> Nasıl? Aç aç gözlerini aç. Artık bakabilirsin yeni telefonu. Ne oldu hayatım? Bir yerden yabancı mı geldi? Niye böyle bakıyorsun?
Al bunu. Al bunu sen.
Ya telefon veriyorum ondan almıyor arkadaşlar. Kendi telefonu. <laughs> Hayatım.
Kendi telefonu bana ver. Ben istemiyorum ya. Ben yeni telefon istiyorum.
Aşkım tamam yine kullanırsın bunu ya.
Hayır ben yeni telefon istiyorum. Ben senin telefonundan hiç, hiç hoşlanmıyorum yani.
Arkadaşlar telefonunu da kabul etmiyor. Ne diyeyim ben şimdi buna ya?
Hiç hoşlanmıyorum. Hiç hoşlanmıyorum Yüksel ya.
Tamam tamam merak etme. Tamam hayatım merak etme.
Yemin ederim artık inanmayacağım sana hiçbir şekilde ya.
Tamam hayatım vallahi alacağım sana. Söz veriyorum sana alacağım.
Ya Yüksel vallahi çok moralimi bozdun ya.
Gerçekten alacağım arkadaşlar.
Gerçekten doğum gününde yapılacak şey değildi yani Yüksel.
Tamam alacağım diyorum Zeynep.
Hiç hoşuma gitmedi. Ben dedim ki hani yarın doğum günüm ya. Öyle söyleyince dedim herhalde erkenden kutlamak istedi.
Tamam. Aklımda bir şey var merak etme. Senin çok istediğin bir şey alacağım sana.
Aman sen aklındakini yapma. Benim aklımdakini yap.
Onu arkadaşlar çünkü alacağım şeyi uzun zamandan beridir daha çok istiyordu.
Ha, ha. Bunu da çok istiyordum.
Gerçekten onu
Sen kendi aklındakini değil benim aklımdakini yap. Allah aşkına lütfen.
tamam senin, senin benden çok istediğin şeyi alacağım ilk önce. Ondan sonra da telefon ondan sonra da telefonu alacağım sana söz veriyorum tamam mı hayatım?
Karnabahar getirip koyma önüme bu sefer de. Gerçekten mi?
He, gerçekten.
İyi. İyi tamam.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarız beğenmişsinizdir. Zeynep ablanız Zeynep ablanız yeni telefonlarını üç tane telefon aldım.
Ya bunlar ne? Kurban olayım bunlar ne ya? Ay çok üzüldüm ya.
Üçünü de çok beğendi.
Yüksel valla çok sinir ediyorsun beni ha. Bak çok pis planlar yapmamız şey yapıyorsun yani aklıma kötü kötü şeyler geliyor yani.
Arkadaşlar bu arada yok sen merak etme hayatım. Alacağım sana söz verdim. Arkadaşlar e, yeni açtığımız Zeynep Ailesi kanalına abone oldunuz mu bilmiyorum ama oraya da abone olursanız çok seviniriz.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Oradaki desteklerinizi de bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.
Yarın doğum günü videosunda görüşürüz arkadaşlar. Al al al.